Evet.
Al o zaman. Ye.
Al o zaman sen ye.
Ya bunları nasıl karıştır? Bak karıştıracağım karıştıracağım dedi. Karıştırdığı kartlara bak. Bir. Bir tane yiyorum. Hemen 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 hemen. Bu sefer de mayonezle yiyeyim.
Evet, sana bir artı iki.
Aa.
Ya kazanacağım, kazanacağım. İnanıyorum buna. Şu krem şantiyi tabii şu an biraz döküldü. Dolduracağım, dolduracağım kafana.
Şu anda ben dördüncü yiyorum. Şu anda ben dört tane yedim.
Ben de, ben bir tane yedim.
Dördüncü yani. Gerçekten bir tane mi yedin daha?
Evet.
Oha, dört bir mi ve ben çekiyorum. Bir. Bir tane daha yiyorum. Onu da aldım.
Ben de yemiyorum arkadaşlar.
Ne? Oha!
<laughs> Harika gidiyor şu an oyun. Ama yani bir acıktık ya.
Bu arada bunu içeceksiz yapmak çok zormuş ya.
İçecek alalım.
Yasak.
Neden?
Neden pes edesin ki içecek varken?
Hmm, doğru.
Boğazına dizilmesi lazım.
Doğru dedin.
Yine mi ben çekiyorum?
Evet.